Günaydın. Bugün 25 Mart Pazartesi. Yeni bir vlog. Yeni bir gün, yeni bir vlog. Dün pazar günkü vlogumda şuna başlamıştım. Her şeyin sonundayım. Tezere Özlü ile Ferit Edgü'nün mektupları. Dün buradan 55. sayfaya geldim. 54. sayfaya gelmişim. Şimdi buna devam edeceğim bu sabah. Sabah da Yoda'yı uyandırmadım tabii ki. Yoda'yı gezdirdim ve ondan sonra evi topladım, evi temizledim. Şu anda saat 9.30 ve ben şu kitabı bitirip ondan sonra kahve yapıp ondan sonra yapılacaklarımı yazıp bakalım bugün neler yapacağıma bakacağız. Bugün akşam Flemenkçe kursum var ve onun bazı ödevleri var. Onları yapacağım. Yemek yapacağım. Bir arkadaşım buraya geliyor haftaya. Onunla gezi planı yapmıştım. Onu birazcık böyle fine tune edeceğim. Gezi programını biraz daha düzenleyeceğim. Onunla konuşacağız. Sonra daha bir sürü işim var tabii ki ama burada hepsini saymayayım. Şu anda böyle ilk full haftam olacak. İşi bıraktıktan sonra evde olduğum, işte misafirlerimin olmadığı ya da benim başka bir yerde olmadığım falan, başka işimin olmadığı full bir haftam var. Bir 5 günüm. Bakalım ne yapacağım yani hafta içi. Böyle heyecanlıyım. Böyle. Bu kitaptan sonra neye başlayacağım peki? Biraz da bundan bahsetmemiz gerekirse eğer. Yaratma Cesareti. Buna zaten bir 4-5 gün önce başlamıştım. Ama çok kısa, 2 sayfa okumuştum. Sonra bırakmıştım. Bugün bunu okuyacağım diye düşünüyorum. Güzel olacak. Bakalım. Böyle. Tekrardan görüşürüz gün içinde. Selam. Yemek yaptım. 4 ocağımın 4'ü de dolu. Böyle yemek yaptım. Çok çok mutluyum. Ondan sonra arkadaşımla konuştum. Kitabımda da böyle 20 sayfam falan kaldı. Belki 10, 15 öyle bir şey. Onu bitiremedim. Ama öğleden sonra bitireceğim. Şimdi buraları toplayacağım. Böyle.
Selamlar. Şu anda saat... Ay çok sallandı. Dokunayım. Selam. Şu anda saat 3'e geliyor. 2:40 falan. Ben ne yaptım? Yemekten sonra Instagram'da çürüdüğüm için bayağı zaman kaybım oldu bu hayatta. Olsun, ne yapalım. Şimdi odama geldim. Yıllar sonra ilk defa, yıllar değil tabii ki de haftalar sonra odama geldim. Çünkü biraz Flemenkçe çalışacağım ve video editleyeceğim. Ve artık bu odayı açıyorum. Çalışma odam burası benim. Evet. Burada eskiden işe çalışırdım. Bu ne duygusallık peki? Çalışma odamı açıyorum artık. Tekrar çalışma odamda aktif olarak çalışmaya geri dönüyorum. Bakalım neler çalışacağım. Evet. Böyle. Durum bu. Şimdi burada kaç sayfam kalmış benim? 79'a gelmişim. Sabah okumuştum biraz kahve içerken. Ve 25 sayfam falan var. Tatlı. Bence şimdi ilk önce bunu bitireyim, bir kapatayım. Kahvemi de bitireyim. Bu da sabahki kahvem. Termosumda duruyordu. Kahvemi de bitireyim. Ondan sonra artık böyle birkaç işime, Flemenkçe çalışmamı ve video editime geçeyim. Zaten çok da zamanım yok. Bir de Yoda'yı gezdirdim. Bunu söylemeyi unuttum. Böyle. Hoşçakalın. Hello. Videomu editledim. Ve asla ve asla Flemenkçe çalışamadım. Saat şu an 5.30'a geliyor. 6'da Flemenkçe kursumuz başlıyor. Ve yemek yememiz lazım. <laughs> Şimdi yemek ısıtacağım. Yani biraz uzun sürdü galiba bu editler. Artık sabahtan yapacağım editleri ki akşama koyabileyim diye. Çok mantıklı. Çok çok hoş. Çok çok hoş. Neyse, yarın full Flemenkçe çalışacağım. Belli oldu gibime geliyor şu anda. Şeyi de bu arada Tezer Özlü ve Ferit Edgü mektuplarını da bitirebilmiş değilim. Çünkü ona başlamadan edite başladım ve bitmedi. Kurstan sonra bitiririm. Ya da arada zamanım <laughs> kalırsa. Kurstan sonra onun dışında başka bir kitaba daha başlamak istiyordum bir de. Anyway, ne yapalım? Ne yapalım? Neyse, çay yapacağım ve bu beni mutlu ediyor. Yemekten sonra içeceğim çay beni aşırı mutlu ediyor. Beni hayata bağlıyor. Teşekkürler, sevgiler.
Je kan zeggen vandaag Vandaag is maandag of vandaag is het maandag? Het is vandaag maandag.
Oh.
<laughs> Dus dat kan ook. Maar Kanner, wat doe jij graag?
Oké.
Ik graag lopen.
Ja, de elementen zijn daar. You have all of the elements, but you have to kind of put them right.
Wait. Ik lopen graag. I don't know. I only have three words already. Yeah. Ik lopen graag.
<laughs> Ja. Dat is beter, heel goed. Maar conjugeer.
Loop.
Ja, ik loop.
Ik loop.
Ja, exact. Heel goed. Ik loop graag. Heel goed.
Çok karanlık. Şu anda molada vlogumu tamamladım ve yüklüyorum. Saat burada 8. Acaba şu kitaptan sonra hangi kitaba başlasam? Hangi kitaba başlasam bundan sonra? Yaratma cesaretine başlarım diyordum ama şu yarını bir atlatsam çok iyi olacak. Flemenkçe ödevlerimi. 10 dakika kaldı videomun yüklenmesine. Bir çay alayım.
Ga je mee een dagje uit, met de trein naar Noord of Zuid? Even lekker ertussenuit. Ga je mee, ga je mee, ga je mee, ga je mee?
Kurs bitti. 15 dakikadır Instagram'da çürüyorum. Çok üzücü. Yapacağım şey de yüzümü yıkayıp bugünü kapatmak. Çarşamba günü kursta sınav var. Yarın full artı full artı full artı full Flemenkçe çalışmak durumundayım. Harika. Mükemmel. Mükemmel. Yüzümü yıkayayım. Ondan sonra bunu artık bitireyim. Ve başka bir kitap seçeyim. Evet, kitap seçimimize başlıyoruz. Keder ve Mutluluk. Dünyanın Sonundaki Mantar. Bu ikisini epey okumak istiyorum. Çok uzun süredir. Burada da yeni aldığım kitaplar var ama onları daha çekmedim. Aslında yaratma cesaretine başlamak istiyorum ama ona da bir kafa gerekecek gibi hissettiğim için yarın da ona başlamasam daha iyi olur. Kararsızım. Çok kararsızım. Ama şu an bir tane daha kurgu bir şey okumak istemiyorum. O yüzden kurgu bir şey okumak istemediğim için kurgu dışı bir şey okumam lazımmış gibi birazdan. Hiçbir fikrim yok. Bir de şurada kitaplarıma bakayım. Belirsiz Hasat'ı mı okusam?
Bu da olabilir. Belirsiz hasat. Bilemedim. Neyse bence ama şimdi ya biterse ve yenisine gerçekten başka dert vermesin Allah. Yatarken okuyacağım. Ya orada biterse ve başka kitaba başlamak istersem kalkıp bir daha kitap mı seçeceğim diye düşünüyorum. Ben bunlardan birine başlayayım ve sürpriz olsun. <laughs> Harika bir plan. Sürpriz. Yarın görüşmek üzere. Selamlar. Bu videomun kapanışı. Bugün salı günü oldu. Saat 10.30. Ben dün yatarken Sezer Özlücüğümü ve Ferit Edgücüğümün mektuplarını bitirdim. Çok güzeldi gerçekten. Çok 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 beğendim bu kitabı. Çok hoştu. Bunu bitirdikten sonra başka bir kitaba başlamadım. Onu bugün seçeceğim. Böyle. Şimdi bu videoyu editlemek üzere videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer günlerde ve diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.